Plüton'un çığlığını duyuyor musunuz? Bence duymalısınız. Çünkü karanlık artık sınır tanımıyor. Göğü aştı sessizce, kuralların ötesine. Hiçbir çember tutamaz onu. Hiçbir zincir bağlayamaz. Derinlerden yükselir uğultu. Kuyular açılır bilinçte. Gölge büyür karanlıkta ve karanlık işler insanın içine. Kontrol edemezsin artık. Çünkü o çıktı kontrolden. Sınır dışı Plüton gölgenle yüzleştirir. Ve sen sorarsın sessizce, beni kim korur bundan diye. Cevap yalnızca sessizliktir. Çünkü sınır dışı bir Plüton koruyucu duvarları bile dinlemeyecektir.